Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, yerlerin ve göklerin yaratıcısı ve hakimi Allahu Teala hiçbir kavmi peygambersiz bırakmamıştır. Her kavme bir peygamber göndererek onlara kendi varlığını, birliğini ve büyüklüğünü takdis etmeye çağırmıştır. Hazreti İbrahim de bu peygamberlerden biridir. Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala'nın Halil yani dost diye nitelediği Hazreti İbrahim, Babillilere peygamber olarak gönderilmiştir. Hazreti İbrahim'in davetine başta babası olmak üzere bütün kavmi uzun süre karşı çıkmıştır. O dönemde hüküm sürmekte olan Nemrut, sahip olduğu servet ve saltanatıyla kendisini ilah olarak ilan etmiştir. Hazreti İbrahim herkesi İslam'a çağırıp bir ve tek olan Allah'ın yoluna davet ettiğinde Nemrut ona aldırış etmedi. İlahlık iddiasını sürdürdü. Hazreti İbrahim'in söylediğini görmezden geldi. Zaten kimse İbrahim'e inanmadığı için Hazreti İbrahim Nemrut için bir tehlike arz etmiyordu. Nemrut'un ilahlık iddiası bir yana, Babil'in puthanesi putlarla doluydu. Babilliler Nemrut dışında aynı anda birçok puta tapıyor, onlardan medet umuyorlardı. Bir gün Babillilerin bayramıydı. Onların adetlerine göre bayram gelir gelmez küçük büyük, kadın erkek, zengin fakir kim varsa bayram yerine gider, şehirde kimse kalmazdı. Kardeşlerim, o bayram gününde de putlara hizmet edenler dahil herkes bayram yerine gitti. Hazreti İbrahim'e sen de gel birlikte gidelim dediler. Hazreti İbrahim bugün ben yıldızlara baktım, rahatsızım gelemem dedi. Bütün Babilliler Hazreti İbrahim'i şehirde bırakarak bayram yerine gittiler. Hazreti İbrahim kavmi gidince dedi ki, andolsun Allah'a sizler dönüp gittikten sonra putlarınıza tuzak kuracağım. Herkes gittikten sonra Hazreti İbrahim elinde bir baltayla puthanenin kapısına gitti. Kapıyı açtı, içeri girdi. Puthane içindeki putlara baktı. Putların önünde çeşitli yiyecekler ve içecekler vardı. Babillilerin adetleri böyleydi. Pişirdikleri şeylerden putların önüne koyuyorlardı. Hazreti İbrahim baltayı sağ eline aldı ve putları kırmaya başladı. Kiminin başını kırdı, kiminin ayağını kesti. Kimisini yere devirdi, kimisini ortadan ikiye biçti. En büyük puta ise hiç dokunmadı. Onu olduğu gibi bıraktı. Değerli cemaat, baltayı bu en büyük putun boynuna astı. Puthaneden çıktı, kapıyı eskisi gibi kapatıp oradan uzaklaştı. Puthanenin hizmetçileri geri geldiğinde puthane içindeki manzarayı görünce şaşırıp kaldılar. İlah diye tapındıkları putlar paramparça yerlerdeydi. Hemen feryada başlayıp durumu Nemrud'a haber verdiler. Nemrut yerinden fırlayarak hemen puthaneye geldi. Nemrut putların o halini görünce şaşırıp kaldı. Ve bunu ilahlarımıza kim yaptı? Muhakkak ki o zalimlerdendir dedi. Nemrut hemen askerlerine şöyle emir verdi. Bunu yapan kimse onu bulup getirin. Puthane bekçilerinden biri İbrahim'in bayram yerine gelmediğini, onun kırmış olabileceğini söyledi.
Nemrut, İbrahim'i bana getirin. Eğer bu doğruysa bunun bedelini ödeyecek dedi. Askerler Hazreti İbrahim'i Nemrut'un karşısına getirdiler. Nemrut, bunu ilahlarımıza sen mi yaptın ey İbrahim dedi. Hazreti İbrahim, balta onun boynunda olduğuna göre en büyük put yapmıştır. Putlarınızda sorun, onlar kimin yaptığını söylesinler dedi. Ve sonra şöyle ilave etti. Onlar söyleyemeyecek olursa o büyük puta sorunuz. Bu işi niçin yaptığını söylesin. Nemrut öfkeyle başını çevirip şöyle dedi. Sen gerçekten bilirsin ki bunlar konuşamazlar. Değerli cemaat, Hazreti İbrahim beklediği cevabı almıştı ve şöyle dedi. Bu putlar madem ki konuşamaz, bunu biliyorsunuz. O zaman kimseye fayda ve zarar vermeyecek şeyleri niçin ilah ediniyorsunuz dedi. O zaman putları İbrahim'in kırdığı anlaşıldı. Nemrut, bunu cezalandırın, işkence edin dedi. Değerli cemaat, Hazreti İbrahim'e her türlü işkence edildi. Her türlü zulüm ve baskı yapıldı. Fakat o İslam davasından ve Allah'ın birliğini insanlara anlatmaktan vazgeçmedi. Nemrut, Hazreti İbrahim'e işkence etmeye ve onu öldürmeye niyetlendi. Ve bu nedenle de onu ateşe atmaya karar verdi. Kavmine şöyle emir verdi. İbrahim'i yakın, ilahlarınız huzur bulsun. Kardeşlerim, şehir meydanı İbrahim'in yakılması için hazırlanıyordu. Ateşin yakılacağı yeri yüksek duvarlarla çevirdiler. Duvarların içini odunlarla doldurdular. Nemrut, Hazreti İbrahim'in ateşte nasıl yandığını daha iyi izleyebilmek için kendisine yüksek bir yer yaptırdı. Ve Hazreti İbrahim'in ateşe atılacağının bütün ülkede bilinmesini ve halkın orada hazır bulunmasını istedi. Ve bunun için Hazreti İbrahim'i yakacağı yer çok büyüktü ve ağzına kadar odun doluydu. Herkes şehir meydanında toplandı. Bütün ülke oradaydı. Herkes bu ana şahitlik etmek istiyordu. Nemrut emir verdi, odunlar tutuşturuldu, alevler bütün gökyüzünü sardı. Nemrut'un hazırlattığı odunlar o kadar fazlaydılar ki bu dumanlar şehrin ta öteki ucundan görülebiliyorlardı. Ateş iyice büyüdü. Herkes bekliyordu artık. Nemrut'un emriyle Hazreti İbrahim zincirlere bağlı şekilde ateşe atılacağı meydana çıkarıldı. Herkes meraklı gözlerle ona bakıyordu. Kafirler Hazreti İbrahim yakılacağı için sevinirken Hazreti İbrahim'e inanan bir avuç insan gizli gizli ağlıyor, Allah'a yakarıyorlardı. Hazreti İbrahim'i ateşin kenarına getirdiler. İçine atacaklardı. Fakat ateşin sıcağı o kadar fazlaydı ki kimse yaklaşamadı. Ne yaptılarsa Hazreti İbrahim'i ateşe atamadılar. Sonunda Nemrut Hazreti İbrahim'i büyük bir mancınıkla ateşe atılması emrini verdi. Hemen mancınık hazırlandı ve ateşe göre ayarlandı. Hazreti İbrahim'i mancınığın içine yerleştirdiler. Hazreti İbrahim mancınıkla ateşe atılacaktı. Fakat hiç korkmuyordu. Hazreti İbrahim bana Allah yeter. O ne iyi ne güzel vekildir diye Rabbini zikrediyordu. Ne ölümden ne Nemrut'tan korkuyordu.
Değerli kardeşlerim, iman insanı böyle korkusuz kılar. Allah'tan hakkıyla korkan ve ona inanan başka hiçbir güç önünde eğilmez ve başka hiçbir güçten yardım dilemez. Hazreti İbrahim Rabbine sığınmıştı. Onun her şeye gücünün yeteceğini biliyordu. Dev alevlere bakarken hiç korkmuyor, dilinde zikir, kalbinde iman ile Allah'ın takdirini bekliyordu. Nemrud'un emriyle mancınık gerildi ve Hazreti İbrahim ateşin ortasına fırlatıldı. Hazreti İbrahim ateşin ortasına düşünce alevler dört yana çekildi. Çünkü alemlerin Rabbi olan Allah ateşe Hazreti İbrahim'e karşı serin ve selametli olma emrini verdi. Ateşin ortasında bir yer açıldı. İçinden şirin bir pınar akmaya başladı. Pınarın çevresi yeşillendi. Hazreti İbrahim'in ayağındaki zincir kendiliğinden çözüldü. Hazreti İbrahim pınarın başında oturuyordu. Nemrut yüksek yere çıkarak ateşi görmek istedi. Nemrut ateşin içine baktı. Ateş ortasında pınarı ve yeşilliği gördü. İbrahim de sağ olarak pınarın yanında oturuyordu. Nemrut bu hal karşısında şaşırıp kaldı. Hazreti İbrahim'in ateşin içinden sağ salim çıktığını gören birkaç kişi hemen oracıkta iman ettiler. Nemrut halkın kendisinden yüz çevirmesinden korktu. Hemen adamlarını dört bir yana mektuplar yazarak yolladı. Çabucak ordular gönderin. Tamamen silahlansınlar. Gök tanrısıyla savaş etsem gerek dedi. Yüz bine yakın asker Nemrut'un önünde toplandı. Kibri Nemrut'un gözlerini o kadar kör etmişti ki yerlerin ve göklerin sahibi ve hakimi Allah'a savaş açmıştı. Sonsuz kudret ve kuvvet sahibi olan Allah Nemrut'a ibretlik bir son hazırladı. Kardeşlerim, Allah sivrisineklere emretti. Sinekler Nemrut ordusundaki askerlerin yüzlerine gözlerine üşüştüler. Sivrisineklerin çokluğundan askerler birbirlerini göremez oldular. Sivrisinekler her adamı ve atını ısırdığında acısı dayanılmaz oldu. Bu acıyla hayvanlar şaha kalktı. Canının acısından askerleri yerlere fırlattılar. Böylece bu zalim ordu perişan oldu ve dağıldı. Rezil olan Nemrut yapayalnız kaldı. Kaçıp sarayına girdi. Sinekler girmesin diye kapıları sağlamca kapattı. Kurtulacağını sandı. Fakat Yüce Allah'ın kararından kaçış yoktu. Bir sinek anahtar deliğinden içeri girdi. Uçtu, Nemrut'un yüzüne kondu. Nemrut onu yüzünden kovmak istedi. Sinek yine uçtu ve onun burnundan içeriye girdi. Oradan beyninin içine kadar yürüdü. Azar azar beynini kemirmeye başladı. Nemrut iki eliyle yüzüne gözüne vurup acısını bir nebze olsun durdurmaya çalışıyordu. Ancak başını bir yere vurduğunda sineğin kemirişi diniyordu. Başını bir şeylere vurmadığı an sinek beynini yemeye yine devam ediyor. Nemrut'un feryatları göklere çıkıyordu. Nemrut kafasını duvarlara vura vura kendisini öldürdü. İşte kardeşlerim, Allah'a meydan okuyanın, Allah'a savaş açanın sonu böyle ibretlik olur. Allah sonsuz hikmet ve kudret sahibidir. Yüce Rabbimiz hepimize Hazreti İbrahim'in imanından ve sabrından nasip etsin inşallah.